Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda yine e, çok güzel bir modelin yapılışını paylaşacağım sizlerle. Gördüğünüz gibi bel lastiğim var. Bu bel lastiği ile e, örgü saç bandanası yapacağız arkadaşlar. Tığım iki milimetre. E, öncelikle kullanacağım kadarını kesmek istiyorum ben arkadaşlar. Çocuklar için olacak bu model arkadaşlar. Bunun için kırk beş santim yeterli. Şuradan kesebiliriz. Şurayı biraz düzelteyim. Dönüşlerde kolay olması açısından. Fazlalığı kenara alıyorum arkadaşlar. İki farklı renk kullanacağım. İplerim YarnArt. Koton olan herhangi bir markayı kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bu arada öncelikle hatırlatmak istediğim bir şey var. Her zaman olduğu gibi öncelikle kanalıma eğer hala abone değilseniz abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen arkadaşlar. Bir tane zincir çekiyorum, ipimi sabitliyorum. Sonrasında buradaki baştaki halkadan ipimi geçiriyorum. Sık iğne yaparak kapatıyorum. Tekrar aynı şekilde sık iğne yapıyorum. Buradaki fazla ipi de arada yürütüyoruz arkadaşlar. Ve bir tane daha sık iğne yapıyorum. Sonra yanındaki boşluğa geçiyorum. üç tane sık iğne yaptık arkadaşlar buraya. Buraya da aynı şekilde üç tane sık iğne yapıyoruz. Bu şekilde arkadaşlar sıranın sonuna kadar üç tane bütün halkalara üçer tane sık iğne yaparak devam edeceğiz. Sıra sonuna geldiğimde köşenin dönüşü için ben geliyorum. Evet arkadaşlar, bakın bu şekilde sıranın sonuna geldim ben. Son olarak buradaki boşluğa da üç tane sık iğne yaptım ve tekrar sık iğne yapmaya devam ediyorum burada. Burayı sık iğne yaparak dönüyoruz arkadaşlar. beşinciyi yaptım. altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki arkadaşlar. Köşeyi döndüm ben. on iki tane sık iğne yaptım. Şimdi karşıdaki buradaki boşluğa geçiyorum. Karşılıklı olarak sık iğnelerimiz olacak. Tekrar buradaki boşluğa üç tane yaptım. Buraya da tekrar üç tane sık iğne yapıyorum.
Evet, bu şekilde arkadaşlar sıra sonuna kadar aynı şekilde devam edelim. Yine buraya geldiğimizde zaten üç tane burada var, üç tane de burada var. Burayı aynı şekilde doldurarak bitirelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bakın bitirdim ben. Burada da aynı şekilde toplamda on iki tane olacak şekilde sık iğnemi yaptım. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi ikinci rengimi alıyorum. Yine bir tane zincir çekerek sabitliyorum. Ardından bakın buradaki ipimi kopardığım yerden tığımı geçiriyorum. Bir tane ilmek alarak burada sabitliyorum. İki ipimi de burada araya alıyorum. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Yanındaki sık iğneyi batıyorum. Sık iğne yaparak yine kapatıyorum arkadaşlar. bir, iki, üç zincir çektim yine. Tekrar yanındaki sık iğnenin tepesine batarak kapatıyorum. Bu şekilde tomurcuklar oluşturuyoruz. Evet, burada da tekrar aynı şekilde hem ipleri gizleyelim. Şimdi buradaki uçları keselim, daha net görün. Evet, bakın arkadaşlar bu şekilde tomurcuklarımız oluşunca farklı bir hava katıyor. bir, iki, üç zincir. Her sık iğnenin başına arkadaşlar bu şekilde tomurcuk yapıyoruz. Etrafını bu şekilde döneceğiz arkadaşlar. Evet. Bakın görüntüsü bu şekilde oluyor. Çıtı pıtı bir model, çok da zarif duruyor. Bu şekilde arkadaşlar bütün etrafını dönelim, buraya kadar gelelim. Evet arkadaşlar, bakın bu şekilde bitirdim. Şimdi birleştirmeye geçmeden önce bir tane fiyonk yapacağım süsleme amaçlı. Öncelikle sihirli halka yapıyorum. Sihirli halkamı kapadım. dört tane zincir çekiyorum. iki kere doluyorum. Sihirli halkamdan geçiriyorum tığımı. Üçlü trabzan yapıyorum. Tekrar iki kere doluyorum. Evet, biraz halkam büyük oldu. Onu bir küçülteyim. Tamam. Şimdi tekrar üçlü trabzan yapıyorum. Doluyorum. Toplamda arkadaşlar altı tane üçlü trabzan yapıyoruz.
Minik bir fiyonk yapacağız bu şekilde. dört oldu. beş ve altıncıyı yapıyorum. Tekrar dört zincir çekiyorum. Buradaki halkaya halkadan tığımı geçirip kapatıyorum. Bu şekilde. Tekrar dört zincir çekiyorum. iki kere doluyorum. Yine aynı halkaya batarak üçlü trabzan yapıyorum. iki kere doluyorum. Tekrar arkadaşlar altı tane üçlü trabzan yapacağız. İkinciyi yaptım. üç, dört, beş ve altı. Evet, burada tekrar dört zincir çekiyorum. Halkamızı kapatalım. Burada kaydırma yöntemiyle kapatıyorum arkadaşlar. Bakın bu şekilde bir tane de zincir çektim. Bu şekilde minik bir fiyonk oldu. Halkayı sıkılaştırabildiğimiz kadar sıkılaştıralım. Arkadaki ipi keselim. Evet, bu ipimizi de keselim arkadaşlar. Fazla ipi de arkada gizleyelim. Evet, ben fazla ipi de gizledim arkadaşlar. Hemen şimdi bu şekilde tutalım. Bakın bu tomurcukların olduğu kısımdan ben bir tane dikiş iğnesini ip geçirdim arkadaşlar. Yine krem rengi tonlarında kendi rengine uygun olarak. Öncelikle buradaki tomurcukları birleştiriyoruz. Evet, burayı sağlamlaştıralım. Sonrasında arkadaşlar bu fiyonku burada sabitleyerek dikelim. Böyle ortasından dikiyorum ki arkadaşlar hem ip kendi rengi olduğu için görünmeyecek. Üzerine bir tane de boncuk dikeceğim.
Evet, bir tane de boncuk alıyorum. Tığımı tam olarak ortaya, pardon iğnemi tam ortaya aldıktan sonra boncuğumu takıyorum. Keselim arkadaşlar burada. Evet, bakın bu şekilde bir bandanamız oldu arkadaşlar. Çocuklar için altı sekiz yaş grubu için bu ölçü tam ideal. Bu şekilde beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Videomu beğenip kanalıma abone olursanız sevinirim. Hoşça kalın.